Merhabalar. Bugün yine farklı bir tarif, farklı bir tat e, denemek istiyoruz sizler için. Ay gezegeni Aslan Burcu'nda olanlar için düşündük. Aslan burçları çok görkemli yemeklerden hoşlanıyor. Et türü yemeklerden hoşlanıyor. Hele de glutensiz besleniyorsa bu yemek onlar için çok önemli. Çocuklarımız da e, glutensiz beslenen çocuklarımız için de çok uygun bir köfte türü. Yine e, börülce yarması kullanıyoruz. Börülce yarmasını akşamdan ıslatalım. Sabahta e, pirinç iriliğinde değil de ince bulgur tanesi iriliğinde çekelim. Çünkü köftede e, pirinç yerine kullanacağız bunu. Ve aslan burçları e, et türü şeyleri çok seviyor diyoruz ama onlar birazcık da turp, ıspanak ve patates tüketmeliler. E, biz de e, sebzenin yanına köfte de yapalım, daha güzel beslensinler istedik. Şimdi kıymamızın yarısını tavaya alıyoruz ve suyunu çektirene kadar pişiriyoruz. Ocağa alalım. Etimizi suyunu çektirene kadar pişireceğiz. Şimdi kısık ateşte etimizi böyle hafif ezerek, yoksa topaklanır, o konuya dikkat ediyoruz. Ve karıştırarak pişiriyoruz. Biraz suyunu bırakınca e, soğanlı ekleme yapacağız. Yavaş yavaş etimiz soteleniyor, pişiyor. Ve biz e, soğanlı ekleyelim. Soğanıyla da birlikte pişirelim. Soğan saydam hale gelinceye kadar pişecek. Ya tam pişmesine gerek yok ama soğan saydam hale gelince yeterli demektir. Bu arada zaten kıyma da pişmiş olur. Soğanı rendeleyebilirsiniz. Daha kolay olur ama soğan çok su bıraktığı için ben mümkün olduğu kadar ince kıyıp yapıyorum. Ee, kıymayı tercih ederseniz daha güzel olur düşüncesindeyim. Yine kolayınıza hangisi daha geliyorsa o şekliyle de yapabilirsiniz. Yine bu yemeğin hazırlanışı oldukça basit, zevkli ve lezzetli. Şimdi börülcelerimizi ekliyoruz. Soğanımız saydam hale geldi.
Börülcelerimizi neden ekliyoruz? Çünkü akşamdan ıslattık ama pişirmedik. Pişirmeyince e, biraz sert olarak ağzımıza gelebilir. Onu da biraz yumuşatacağız. Soğuduktan sonra da çiğ kıymayla yoğuracağız. Kıymamız kıvam aldı. Şimdi altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi mısır unumuzu hazırlayalım. Şöyle yaydıralım ve yumurtamızı kırıp çırpıp hazır hale getirelim. Çünkü yuvarladıktan sonra önce yumurtaya sonra da mısır ununa bulamamız gerekiyor. Şimdi biraz karabiber atalım. Biraz da tuz ekleyeceğiz. Tuzumuzu daha önce eklemiştik, şimdi ekelim. Arzu ederseniz bir miktar maydanoz koyabilirsiniz. Ve yoğuruyoruz. Kıymamızı önceden kavurduk, soğuttuk ve içine pirinç yerine börülce yarmamızı ekledik. Kadın budu köftemizi yapıyoruz. Bu ara yağımızı da koyduk. Altını kıstık. Yağ kızana kadar biz köftemizi hazır hale getirmiş oluruz. Evet, kalan kıymayı da koyalım. Yine sanırım tuz az oldu. İlave ediyoruz. Kıvam aldı gördüğünüz gibi. Şimdi küçük parçalara bölüp şekil vereceğiz. Ben genellikle yumurta büyüklüğünde parçalara bölüp ondan sonra yası hale getiriyorum. Şimdi parçalara al-, böleceğim. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi yumurta büyüklüğünde alıyorum ve bir kenara koyuyorum. Daha sonra bunları yası hale getir-, getireceğim. Yine istediğiniz boyda yapabilirsiniz.
Yumurta gibi elips hale getirdik. Bakın gördüğünüz gibi şöyle getiriyorum ve şöyle elimle bastırdığım zaman şu şekil oluyor. Barış bak gördüğün gibi şöyle oluyor. Yumurtaya bırakalım yine. Bakın yassı hale getiremiyorsanız önce şöyle top gibi elinizde yuvarlayın. Onda, top gibi yuvarladım. Sonra da şöyle yapın. Kendiliğinden yas, e, elips hale gelir. Yani yumurta biçimde gelir. Sonra da elinizde şöyle bastırın. Garanti olur şekli. Bir kere daha yapalım. Top gibi yuvarlıyoruz. Ondan sonra elimizde şöyle yapınca, bastırınca bütün şekiller aynı oluyor ve yumurtaya koy, ilave ediyoruz. Evet, dört tanesini yaptık. Şimdi yumurtaya buluyoruz her iki tarafı. Daha sonra una bulup una bulayacağız. Yine mısır ununa buluyoruz. Daha sonra da kızartıyoruz. Köftelerimizi hazırladık. Yası hale getirdik ve yumurtaya buladık. Yine buladıktan sonra e, ata tohumuyla yapılan, e, ondan üretilen mısır ununa batırıyoruz. Yine bu mısır ununu seksen beş yaşındaki teyzemizden rica ettik. E, G D O'lu değil e, ve biz e, buna bulayıp da e, kızartmaya başlıyoruz. Köftelerimizi önce yumurtaya sonra mısır ununa buladık ve tavamıza yerleştiriyoruz. Bunları hazır hale getirdik ve kızarmaya başladı. Ne güzel oldu. Köftelerimizi ters yüz ediyoruz. Gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Bakın nar gibi kızartacağız. Ters yüz ediyoruz. Ve çok güzel oluyor köftelerimiz. Hem sizler hem çocuklarınızın çok beğeneceği bir lezzet. Glutensiz olduğu için vegan ve vejetaryen beslenenlerin dışında herkesin sağlıkla yiyebileceği bir yemek. Üstelik de görkemli sofralarda oluşturabilirsiniz ki aslan burçları görkemli sofralara ve görkemli lezzetlere zaten et türlerini çok seviyor ve bunlara bayılıyorlar.
Köftemiz kızardı. Teker teker alıp servis tabağımıza yerleştiriyoruz. Köftelerimizi kızarttık ve ocağımızdan aldık. Servis haline getirdik. Şimdi servis yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Süslemeler domates, salatalık, kornişon turşusu ile süsleyebilirsiniz. Köftemizi servis ettik ve gördüğünüz gibi çok görkemli bir yemek oldu ve çok lezzetli bir köftemiz. Yine şöyle bir keselim, içine bakalım. Gayet güzel pişmiş, mis gibi de kokuyor. Ve yine yerken e, şifa ve afiyet olmasına niyet edelim. E, bereketli ellerinizden bereketli sofralarınız olsun. Kalbinizden sevgi enerjileri aksın. Yeni tatlarda, yeni lezzetlerde buluşmak üzere. Bir dahaki videomda yine farklı tatlar deneyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.